E hadi o zaman. Gidelim kapalım şu işi.
Bu gittiğimiz adam kim?
Karanlıkta yürüyorsun. Göz gözü görmüyor. Issız, ışıksız, incin top oynuyor. Bir başınasın. Karanlık içinde sesler, hışırtılar, tıslamalar, fıslamalar. En cesur adamın bile ödü karışır, işte öyle bir şey. Adımlarını sıklaştırıp koşup yoluna gitmek mi istersin? Yoksa karanlığa bakıp neden korktuğunu görmek mi istersin?
Korkunun ecele faydası yok. Karanlığın içine bakıp neden korktuğumu öğrenmek isterim.
Hı? Karanlığa baktın. Ne gördün? Aklına gelebilecek en korkunç, en kötü manzara ne? Onu söyle bana.
Kötülüğün sıradanlaşması. Benim aklıma gelen en korkunç manzara bu. Cinayete, masuma, mağdura zulme, hırsızlığa, talana, bütün bunlara ses çıkarmamak. Hatta gördüğü halde ses çıkarmayıp bundan zevk almak. En büyük kötülük bu herhalde. Veya bir sırtlan grubu yavru bir ceylanı yerken o sırtlan grubunun içine dalıp o ceylanı kurtarmak yerine sırtlanların yanında yer almak. Kaldı ki hiçbir sırtlan zevk için tokken bir hayvanı yemez.
İşte kapısına gittiğimiz o adam, Özkan, o tok sırtlan. Zevki için yavru ceylanı bile yer. Hatta anasının karnındayken. Zaten onun için hayatta. Anlayacağın cehennem kapısının bekçisi.
Benim kayınpederle birlikte iş yapardı. Herkes birbirinin başını, olmadı kendi başını yedi. Ama Özkan'a hiçbir şey olmadı.
Efsunlu mu dokuz canlı mı? Ne oldu? Niye ölmedi?
Efsunlu da değil, dokuz canlı da. Sadece en acımasızı, en gözü karası. Şeytana bile anasını satar. Azrail bile canını almaya cesaret edemez.
İrfan öğretmen, hala o karanlığa bakmak istiyor musun?
İnsanlığın kötülüğünün sınırı yok. Ama bu karanlık yolda yürürken o karanlığın içine bakacak cesaret var bende.
Aklına gelmeyecek gelse kalkıp abdest alacağın, tövbeye duracağın her şey var orada İrfan öğretmen.
Eminim vardır. Umarım hepsini görmek zorunda kalmam. Ama benim bu yolda yürümekten başka çarem de yok.
İrfan öğretmen, son kez soruyorum. Emin misin?
Bak tekrar soruyorum. Son şans. Seni burada indireyim, bir hava al, sonra da evine dön.
Ben her şeyi göze aldım.
Ben kararımı verdim.
Korkuyor musun? Kork zaten. En çok neyden korkuyorsun?
Oğluma babalık yapamamaktan.
İçerideki zebaninin gözünün üstünde kaşın var deyip seni vurmasından korkmuyorsun yani.
Yani çeker vurur da oğluma babalık yapamam diye korkuyorum.
Doktor midemin yarısını aldı. Böbrek değişti. Dalak gitti. Bağırsaktan iki metre yok oldu. Kalbi söktüler. Yeni bir damar taktılar. Ama hiçbiri şu yediğim yeşil kadar bana koymadı. Doktor sıkı bir periz verdi.
Allah şifa versin.
Süleyman, sen söz almadan konuşur muydun?
Ee, kusuruna bakmayın. Heyecanına verin. İlk defa sizinle iş yapacak.
Daha iş yapıp yapmayacağı belli değil. İşin başka bir talibi daha var.
Nasıl ölüp de dirilen olmuyorsa bu kapıdan geçince dönüş olmaz. Bu hayata giren bir daha çıkamaz. Son kez soruyorum. Emin misin?
Emin değilim, korkuyorum. Ama oğlumu kaybetmekten daha fazla korkuyorum.
Tam zamanında geldin Ekber.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sözünü ettiğim adamı getirdim.
Ekber, ne oluyor? Haber verdim. Egemen var dedim. Bundan sonra beraber çalışacağız dedim. Sen de şimdi bunun karşılığında bu adamı mı getirdin ha?
Hanginiz işime daha çok yararsa işlerimi ona veririm. Süleyman'la yıllardır aramızda geçerli bir tarife var. Malum. Senin söyleyecek bir şeyin var mı?
Ee, <clears throat> elimden gelenin en iyisini yapmaya hazırım.
Peki senin farkın ne bunlardan?
Ben o ne yaparsa iki katını yaparım. Ne kazandırırsa iki katını kazandırırım. Bakın ben bu masaya ciğerimi koyarım. Lütfen bana bir şans verin. Benim kazanmaktan başka çarem yok.